Bir pazar sabahı annemin ağlama sesleriyle uyandım. Can, baban gitmiş. Babam bizi terk etmiş oğlum diyerek bana sarıldı. Elinde bir kağıt vardı. Kağıtta sizden bıktım yazıyordu. Bu babamın giderken bıraktığı nottu. Yıllarca rüyamda babamın bana senden bıktım dediğini gördüm. Onu hem çok özlüyordum hem de bizi bırakıp gittiği için ondan nefret ediyordum. Altı sene sonra bir gün okuldan geldiğimde babamı mutfakta yemek yerken buldum. Beni görünce gülümseyerek ayağa kalktı. Kollarını iki yana açıp ona sarılmamı bekledi. Anneme bu adam ne arıyor burada diye sordum. Cevap vermeden gözlerini kaçırdı. Babama baktım. Hala kollarını açmış bir şekilde sırıtarak bekliyordu. Bunca yıl sonra neden döndün diye bağırdım. Umursamaz bir tavırla burası benim evim. İster giderim ister kalırım. Bunu sana soracak değilim dedi ve oturup yemeğine devam etti. Babamın mesleği aşçılık, anneminki ise garsonluk. Eskiden aynı restoranda çalışıyorlardı. Babam ortadan kaybolduktan sonra annem işine devam etti. Fakat evin geçimini tek başına sağladığı için daha fazla çalışması gerekiyordu. Babam geri dönünce annemin rahatlayacağını düşünmüştüm. Ancak öyle olmadı. Çünkü babam çalışmıyordu. Öğlene kadar uyuyor, sonra da tüm gün ya televizyon izliyordu ya da telefonunda oyun oynuyordu. Bir akşam annemle yemek yerken babam mutfağa geldi. Ailemiz için harika bir fikrim var. Para biriktirip kendi restorantımızı açacağız, dedi. Annem sevinçle, ben yıllardır bunun hayalini kuruyorum. Şöyle güzel bir İtalyan restoranı açalım deyince babam bana döndü. Tabii senin de bize yardımcı olman lazım. Okuldan sonra çalışabileceğin part-time bir iş bul. Bu evde şimdiye kadar bedavaya yaşadın. Artık karşılığını verme zamanı, dedi. Sinir olmuştum. Bu durumda sen de çalışmaya başlayacaksın değil mi? Diye sordum. Babam saçma sapan bir cevap verdi. Sen restoran açmayı kolay mı sanıyorsun? Verilmesi gereken bir sürü karar var. En doğru kararları vermek için bütün dikkatimle düşünmem lazım. Bunu da ancak evde sakin bir kafayla yapabilirim. Babam tam da söylediği gibi evde oturmaya devam etti. Annem daha fazla para kazanabilsin diye artık hafta sonları da çalışıyordu. Ben de bir pizzacıda paket servis işi buldum. Yaşım küçük olduğu için motor ehliyetim olmadığından yürüyerek teslimat yapıyordum. Ve feci yoruluyordum. Yine de annem üzülmesin diye katlanıyordum. Annem de ben de maaşlarımızı ve müşterilerin verdiği bahşişleri babama teslim ediyorduk. Babam her seferinde parayı saydıktan sonra bana "Bahşişlerin hepsi bu kadar mı? Şu ceplerini boşalt da görelim" diyordu. Çok gıcık olsam da sesimi çıkaramıyordum. Bizi terk ettiğinde yaşım küçük olduğu için babamın nasıl bir kişiliği olduğunu bilmiyordum. Fakat şu an tanıdıkça ondan nefret ediyordum. Yorucu olmasına rağmen paket servis işinin sevdiğim yanları vardı. Teslimat yaptığım bölgede genelde aynı kişiler sipariş verdiği için bir sürü tanıdığım olmuştu. Mesela ünlü bir şarkıcı müşterimdi ve bir keresinde bana konserinde taktığı bir şapkasını hediye etmişti. Bir diğer müşterime ise platonik olarak aşık olmuştum. Pizza siparişi verdiğinde kızı göreceğim diye olağanüstü heyecanlanıyordum. Bunlardan başka bir de Bay Bozuk Para dediğim bir müşterim vardı. otuzlu yaşlarda çok uzun saçları ve sakalları olan geyik görünümlü biriydi. Maddi durumunun kötü olduğunu anlayabiliyordum. Çünkü pizzanın parasını her zaman bozuk paralarla ödüyordu. Hatta bazen evdeki tüm metal paraları toplayıp vermesine rağmen eksik kalıyordu. Sorun değil, ben tamamlarım dediğimde mahcup oluyordu. Bir gün sana hayatının en büyük bahşişini vereceğim diyordu. Parası olsa eminim verirdi ama o güne kadar kağıt parayla ödeme yaptığını dahi görmemiştim. Bir gün sipariş götürürken garip bir şey oldu. Trafik ışıklarında bekliyordum. Yeşil yandı. Karşıdan karşıya geçerken bir arabanın sürücü koltuğunda babamı gördüm.
Telefonuyla ilgilendiği için o beni görmedi. Tabii çok şaşırdım çünkü bizim arabamız yoktu. Telefonumu çıkarıp fotoğrafını çektim. Araçlara yeşil ışık yanınca babam gazlayıp gitti. Bu araba nereden çıkmıştı? Yoksa bizim kazandığımız paralarla babam gizlice kendine araba mı almıştı? İnanılmaz sinirlendim. Hemen anneme mesaj yazıp çektiğim fotoğrafı gönderdim. Annemin anlattığına göre babam başta inkar etmiş. Annem fotoğrafı gösterince o araba kiralık diye yalan söylemiş. Fakat sonunda itiraf etmek zorunda kalmış. Arabayı satın alalı üç hafta olmuş. Kullanmadığı zamanlarda yakınlardaki bir otoparka bırakıyormuş. Hata yaptım. O para restorantımız içindi. Lütfen beni affet diyerek yalvarmış. Annem bunları bana anlattıktan sonra baban çok pişman oldu. Arabayı satacak. Bence bir şansı daha hak ediyor dedi. Annemi anlayabiliyordum. Yine yalnız kalmaktan korktuğu için babamla sorun yaşamak istemiyordu. Babam ertesi akşam arabayı getirip evin önüne park etti. Sabah okul için hazırlanıyordum. Odama geldi. Arabanın anahtarını bana uzattı. Araba çok kirlendi. Güzelce yıka. Sonra da fotoğraflarını çek. Satış için internete koyacağım dedi. Yetmezmiş gibi arabayı yıkarken yanıma geldi. Bagajın içini süpür. Şurayı da yıka gibisinden emirler yağdırdı. Annemi üzmemek için itiraz etmedim ama o sırada kendimi gerçekten zor tuttum. Okuldan sonra moralim bozuk bir şekilde işe gittim. Canım hiç çalışmak istemiyordu ama mecburdum. Mesaimin sonlarına doğru Bay Bozuk Paranın siparişini götürdüm. Kapıyı açtığında her zamanki gibi gülümsedi. Dostum içeri gelsene. Bu benim son pizza siparişim. Yarın bu evden taşınıyorum. Ama önce sana verdiğim sözü yerine getirmem lazım. Sana hayatında aldığın en yüksek bahşişi vereceğim dedi. Bugün en yüksek bahşiş yirmi dolar. yirmi bir dolar verirsen sözünü yerine getirmiş olursun diyerek güldüm. İçeri girdiğimde etrafa göz attım. Her taraf bilgisayar doluydu. Bay Bozuk Para kenarda duran büyük bir çantayı işaret etti. Şunu aç bakalım dedi. Gidip açtım. Ağzına kadar para doluydu. Şaşkın bir şekilde Bay Bozuk Para'ya baktım. Orada bir milyon dolar var. Ve hepsi senin dedi. Şok olmuştum. Sadece teşekkür ederim diyebildim. Evden ayrılırken Bay Bozuk Para, bu para tamamıyla yasal. İçin rahat olsun. Banka falan soymadım diyerek güldü. Sen hacker mısın diye sordum. Kahkaha attı. <laughs> Hayır değilim. Kripto paranın ne olduğunu biliyor musun? Evet Bitcoin cevabını verdim. Bitcoin en ünlüsü. Onun dışında bir sürü coin var. Ben de üç buçuk yıldır kendi coin'imi geliştirmek için çalışıyorum. Sonunda başardım. Artık çok param var. Hatta birkaç yıl içinde büyük ihtimalle milyarder olacağım. Tabii hiç kolay olmadı. Ve sen de bana zor günlerimde destek verenlerden birisin. Sana minnettarım diyerek bana sarıldı. Birkaç dakika sonra içinde bir milyon dolar olan bir çantayla sokakta yürüyordum. Hala inanamasam da milyoner olmuştum. İyi ama bu parayı ne yapacaktım? Babamın haberinin olmaması gerekiyordu. Yoksa hepsini elimden alırdı. Paraları acilen güvenli bir yere saklamalıydım. Eve geldiğimde çantayı hemen odama götürdüm. Bir şeyler yemek için mutfağa girdiğimde annemi ağlarken buldum. Anne ne oldu diye sordum. Baban arabayı satmış. Sonra da gidip paranın tamamıyla kumar oynamış. Ve hepsini kaybetmiş dedi. Kumar mı? Neden kumar oynamış ki? Deyince annem daha da şiddetli ağlamaya başladı.
Eğer kazansaydım parayı ikiye üçe katlayacaktım. Böylece restoranı hemen açabilecektik. Ama olmadı işte. Özür bile dilemedi. Benden çok o bağırıp çağırdı. Canım zaten sıkkın, bir de seninle uğraşamam deyip evden çıkıp gitti.
Anneme sarıldım. Anne, babam çok bencil biri. Ben onun ailemiz için restoran açacağına asla inanmadım. Onun tek amacı bizi çalıştırıp sırtımızdan para kazanmaktı dedim. Annem ilk kez baban hep bencildi, değişir diye bekledim ama değişmedi. Ve asla da değişmeyecek. Onun kişiliği böyle diyerek bana hak verdi. Bunu duyunca rahatladım. Anne sana bir şey göstereceğim diyerek gidip çantayı getirdim. Annem paraları görünce gözlerine inanamadı. Ona bütün hikayeyi anlattım. Annem de benimle aynı tepkiyi verdi.
Babanın bu parayı görmemesi lazım. O gelmeden evden çıkıp gitmeliyiz dedi. Bu hayatımda duyduğum en iyi fikir diyerek sevinçle bağırdım. Hemen bavullarımızı topladık. Ardından da taksi çağırdık. Tam evden çıkarken aklıma bir fikir geldi. Babama bir veda notu bırakacaktım. Anne sen taksiye bin, ben hemen geliyorum dedim. Çantadaki paraları çıkarıp yatağımın üstüne koydum. Paraların ortasına oturdum. Hızlı bir şekilde beş tane selfie çektim. Sonra da hepsini yazıcıda bastım. Son olarak selfie'leri evin duvarlarına yapıştırdım. Ardından da koşarak evden çıktım. Şehrin diğer ucundaki bir otele gidip yerleştik. Birkaç saat sonra annemin telefonu çaldı. Arayan babamdı. Annem tabii ki açmadı. Babam on saniye sonra beni aradı. Ben de açmayınca bu sefer mesaj göndermeye başladı. Anlaşılan duvarlara yapıştırdığım selfie'leri görmüştü. İlk başta bu paralar nereden çıktı? Bu paralar kimin? Diye yazdı. Olayı anlamaya çalışıyordu. Cevap alamayınca sinirlendi. Derhal o paraları eve getirin. Paraları getirmezseniz pişman olursunuz şeklinde tehdit mesajları attı. Bundan da bir şey çıkaramayınca canım karım, canım oğlum beni yanlış anladınız. Sizi çok seviyorum. Lütfen evinize dönün diye yazdı. Elbette hiçbirine cevap vermedik. Ertesi sabah da ilk iş telefon numaralarımızı değiştirdik. Babam yıllar önce sizden bıktım diye bir not bırakarak evi terk etmişti. Bu kez de sıra bizdeydi. Üstelik ben de ona rüyalarına girecek bir veda notu bırakmıştım. Şu an küçük bir sahil kasabasında yaşıyoruz. Babamın bizi burada bulması mümkün değil. Deniz kenarında şirin bir ev satın aldık. En güzeli de geçen ay annemin hayali olan restorantı açtık. İşlerimiz çok iyi. Babam gerçekten baş belası bir tipti. Ondan kurtulduğumuz için çok ama çok mutluyuz. Hikayemi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atmayı lütfen unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza şimdi abone olabilirsiniz. Hoş.